Çek yavru çek. Yaprakçının hali perişan.
Ben Kürşat Çağlak. Bağpınar köyündenim. Yaprak üreticisiyim. Yaprağın hali bu bu sene. Şartlar zor. Yemeğe pahalı. Anladın mı? Alıcı ucuz gözlüyor. Çiftçi yüksek gözlüyor. Ba- basılmış bidonları bir buçuk. Açık halde yüz elli, yüz yetmiş, yüz seksen arası gidiyor. Yaprakları.
Fiyatları bugün itibariyle talepleri karşılamıyor. Ve e, Tokat Erbaa yaprağı kalite olduğu için dışarıdan İzmir yaprağıyla karıştırdığı Erbaa yaprakları şu anda piyasanın çok altında gidiyor.
İlk çıktığında fiyatlar ne kadardı?
yüz seksen yüz altmış oralarda dönüyordu.
Şu an
Bugünkü fiyat ve alıcılar, bu fiyatları toptan alıcılar, fabrikacılar yüz otuzdan şey kurmuşlar, fiyat kurmuşlar ama talepleri karşılamıyor şu anda fiyatlar yani.
Şey var mı buna? İlaçlamaları yap.
Sarı Yaprak'tan Mustafa Yanık. Yakımı sezonumuzu bugün hayırlısıyla açtık. Geçen hafta bayram haftası olması dolayısıyla piyasa biraz ateşliydi. yüz elli yüz seksen arası açılan piyasa bu hafta alıcıların azlığı dolayısıyla biraz daha düştü. Bu seviyelerde oturacağını düşünüyoruz.
Şu Alacaballı da diyor ki Manisa'dan yaprak. Sivas'ta Manisalılar gelmiş diyor. Sivas olmayınca buraya Sıkıntıya girmiş. Çiftçilerimizden son e, günlerde yoğun talep vardı. Fiyatlar geçen yıldaki emeğin altında diye şöyle. Geçen sene en düşük yüz liradan başlamıştı. yüz elliyi falan bulmuştu. E, bu sene de tabii geçen hem enflasyon oranları hem de e, girdi maliyetlerinin yükseldiğinden dolayı, ayrıca bir de zirai dondan zarar görmelerinden dolayı fiyatların biraz daha e, en düşük yüz elli ve iki yüz arasında olması lazım. En düşük dediğimiz taban fiyat, işte pazarın bir boyundan bir boyuna girdik. Bunun için de bize e, bazı önlemler alınması lazım.
E, ben de bir, bugün sabah bu fiyatları öğreneyim, yarın da bir toplantı yapalım diye geldik. İlçemizde e, belediye başkanlığı, ticaret odası, ziraat odası, ilçe tarım müdürlüğü ve üniversite yetkilileriyle bu fiyat analizlerini yapacağız. Bunun yanında özellikle toptan alan e, ilçemizde e, yaprak işletme tesisi olan esnaflarımızı davet edeceğiz. Fiyatları yükseltmek için ne gibi önlemler alır? Onun derdine düşeceğiz. Onun için ben de bir analiz yapmaya geldim.